أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ بهم لم يصروا عليها صما وعميانا <تصفيق> <تصفيق> والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. واجعلنا للمتقين اماما اولئك يجزون الغرفه بما صبروا ويلقون فيها تحيه وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ونقاما قل ما يعبا بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, Eskişehir İl Müftülüğü ve STV tarafından hazırlamış olduğumuz iftar sevinci programımızla sizlerleyiz. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i evlerimizde, gönüllerimizde ağırlıyoruz. Bu kutlu zamanda, bu ikilimde ailecek Ramazan'ı yaşamak konusunu konuşacağız. Program konuğumuz Eskişehir İl Müftü yardımcımız Fatma Atsoy hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok Nasılsınız? Ramazanınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Sizlerin de mübarek olsun. Tüm seyircilerimizin de mübarek olsun. Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz. Teşekkür ederiz hocam. Ee, kıymetli hocam, değişik bir Ramazanın içerisindeyiz. İşte Hı -hı. karantina günleri evlerimizdeyiz. Hı -hı. E tabii bu evlerimizde kaldığımız zaman diliminde de daha çok ailecek beraber vakit geçiriyoruz. Birlikte zamanı değerlendiriyoruz. Hı -hı. Birbirimizin belki daha çok kıymetini, halini, ahvalini anlıyoruz. Değerli hocam, eee Ramazan'ı beraber yaşamayı konuşacağız. Öncesinde bir aile olmak nedir? Tabi bu zamanı birlikte değerlendirmek nedir? İnşallah bununla bir başlayalım arz Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli. Gerçekten üzerinde belki de çok çok konuşulması gereken bir konu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi durumumuz haliyle farklı bir mecrada gelişiyor şu zaman sürecinde. Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimesiyle, mübarek sözüyle başlayalım isterseniz Hacer Hanım. Ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor bize Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Yani ey iman edenler. Gu enfuseküm ve ehliküm nara. Yani kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Bu evet. yani koruyun kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Peki bu bize neyi ifade ediyor? Bu iman edenlere seslenişi itibariyle kişilerin sorumlulukları bağlamında değerlendirilmesi gerekiyor. Hem kendini ateşten korumak yani cehenneme gerektirecek, hak ettirecek belki bir takım amellerden Allah muhafaza korumak hem de ailemize karşı çocuklarımıza aile dediğimiz kavramın içerisinde tabii ki elbette ilk etapta çocuklarımız, eşlerimiz, anne babalarımız ve genişleyen halka ile beraber diğer akrabalarımız da dahil ettiğimizde geniş aile kavramıyla beraber hepsine dair bir sorumluluğu hatırlatıyor Rabbimiz bize evet. ve hepsine dair bir vazifemizin olmasını söylüyor aslında bize. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kişine, kişiye günah olarak bakmakla mükellef olduğu kişileri ihmal etmesi yeter diyor. Bunu bir günah olarak yani bakmakla mükellef olduğumuz kişiler az önce de ifade ettiğimiz gibi onların hakkını yerine getirememek ve sorumlulukları bağlamında onları ihmal etmek demek ki kişiye bir günah olarak Allah muhafaza evet. yettiğini ifade ediyor Allah Resulü. Yani bu bağlamdan da baktığımızda hadisi şeriflerde Peygamber Efendimizin pek çok yerde çocuğunun senin üzerinde hakkı var diyor. Evet. Eşinin, ailenin senin üzerinde hakkı var diyor sahabeye. Hmm. Ve bu hadisin sebebi vurulduğuna dahil de ailenin senin üzerinde hakkı var hadisi şerifinde çok ibadet etmek isteyen, geceleri sabahlara kadar namaz kılmak isteyen, gündüzleri de daima oruç tutmak isteyen sahabeye söylüyor. Evet. Yani yaptığı herhangi bir dünyevi meşgale yahut da yanlışı üzerine değil, evet. bir günahı üzerine değil ama ibadetinin üzerine söylüyor. Ailenin senin üzerinde hakkı var derken. Hani değişen şartlarda günümüzde aileyi de evet. konuştuğumuzda evet, hakikaten hocam. Şöyle düşünelim Hacer Hanım, biz çok zaman insanlarla bir araya geldiğimizde eski zamanları konuşuruz. Eski aile yapılarımızı evet, ama konuşuruz. Ama de değişti. İlişkilerimiz de değişti kesinlikle. Hayatımız da değişti. Eskiden geniş ailelerin içerisinde anne baba, dede, torun, nine ile beraber iken şimdi çekirdek aile dediğimiz 3-4-5 kişilik aile sayısı itibariyle var olan kurumumuzda Aileler biraz daha özelleşti ve daraldı. Hmm. Yani geniş aileler içerisinde daha farklı bir iletişim kanalı söz konusu iken dar aile içerisinde insanlar birbirlerinden dahi haberdar olamayacak bir şekilde var olmaya başladılar. Evet. Evet, hocam. Aynı evin içerisinde yaşıyoruz. Bu bir gerçek artık. Hmm. Çocuklarımız diğer odada hmm. elinde telefon belki tablet ya da bilgisayarla beraber. Çocuk o odada değil aslında. Dünyanın herhangi bir ülkesinde, herhangi bir şehrinde geziyor. Hmm. Ya da biz başka bir şehirde geziyoruz çocuğumuzun yanındayken. Aynı çatının altında olmak bizi aile kılamayabiliyor. Aile olmak nedir dediniz ya. Evet. Yahut da aynı soy ismi almak bizi aile kılamayabiliyor. Aile kurmak, evet kurmuşuzdur ama aile olmak... Aynı duyguyu, aynı özü, aynı düşünce ve duygusal yapıyı beraber taşımayı da gerektiriyor. Evet. Aile olmak kutsal, çok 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 kutsal diyebileceğimiz bir yapı. Hı -hı. Ve o değerinin nispetinde ona emek vermek lazım Hacer Hanım. Evet hocam yani çok güzel bir yere değindiniz. Hani sözün başında da dedik karantinadayız, evlerimizdeyiz, birlikteyiz. Hı -hı. Hı -hı. Acaba birlikte olduğumuzu zannediyor muyuz? Değil mi evet. hocam? Bunu aklımıza evet. getirdi evet, şimdi kesinlikle. hemen. kesinlikle. Aynı evi paylaştık paylaşıyoruz ama aynı duyguları paylaşıyor muyuz? Aynı mekanın içerisinde birbirimizden kopuk muyuz hakikaten? Çok çok önemli. Demek evet. ki aile tanımlamasının üzerinde bir kez daha düşünmekte çok fazla fayda var. Peki hocam bu anlamda ilişkilerimizi değerlendirirken hani e, neler değişti? Nelere dikkat etmek hı hı. lazım? Biraz hı hı. daha bunu açalım isterseniz. Aha, açalım. Hacer Hanım hani bizim kültürümüzde şöyle bir ifade vardır. Evlenen kişilere dünya evine girdi deriz. Hmm. Dünya evi çok ilginç bir ifadedir. Ev nedir? Dar yani ahiret yurdu anlamında da kullanılan dar ifadesi üzerine söylüyorum. Darul Ahira dediğimizde hmm. ya da darut Dünya dediğimizde dar aynı zamanda evdir ve dünya hayatıdır. Yani dünya hayatına girdi demiş oluyoruz aslında evlenen çiftlerimize. Hmm. Ne demek? Bu insan dünyada yaşamıyor muydu? Yaşıyordu. Bir dünya içerisinde bir dünyaya ait bir evin içerisinde yaşıyordu. Hmm. Ama adeta aile olmakla beraber. Sanki dünya üzerinde yaşamıyor da sanki bir uzay boşluğunda yaşıyor da ona adım atmakla beraber anne babanın sorumluluğun içerisinde ki bir evde çocuğun daha sorumsuzca yaşaması anne baba sorumlulukları bağlamında düşündüğümüzde artık kendisi de anne baba olacak bir eve girdiğinde o sorumluluğu yüklemesiyle beraber dünyaya sanki adım atmış gibi oluyor aslında. Evet güzel. O uzay boşluğundan, o kendisinin rehavetinden, o rahatından artık sorumluluk sahibi birbiri olarak yeni bir hayata adım atmış oluyor. Evet. Demek ki o hayat kendisi için artık bir nimet, aynı zamanda bir güzellik, bir muhabbet ocağı, sıcak, şefkatle saracağı çocuklarıyla beraber, eşiyle beraber yeni adımlar hayata adım atacağı bir muhabbet mektebi aynı zamanda ve yeni başlangıçların da ilk adımı der evet, Hacer Hanım. Evet hocam. Çok çok önemli. Çok da güzel. Yani inşallah böyle olsun ilişkilerimiz. İnşallah <laughs> bu inşallah. muhabbetle sarılalım inşallah. Peki hocam birazcık da bu hani dedik Ramazan iklimindeyiz inşallah hı hı. ibadetlerimiz, evimizin içerisinde kuşandık. Yani daha önce yapmadığımız ibadetler hayatımıza girdi. Hı hı. Bunların çocuk üzerindeki etkisi, aile hayatı üzerindeki etkisi hı hı. eşler arasında etkisi biraz da bunlara değinelim hı hı. isterseniz. Ramazan başlı başına bir rahmet. Ramazan başlı başına bizim için farklı bir iklim. İnanan evet. insanların gerçekten hayatını büyük oranda değiştiren ki değiştirmesi gereken bir iklim. Evet. İnsan kendini hakikaten Ramazan'ın o huzur veren ikliminde çok farklı bir muhabbet ve sıcaklık ve şefkat içerisinde kendisini bulabiliyor. Hani önceki zamanlarımızı düşünelim. Teravih namazlarıyla birlikte geç saatlere kadar camilerin ışıklarının açık olduğu, evet. sokak ışıklarının açık olduğu bir ortamda bir güven ortamı oluşturuyor rahatlıkla dışarıda gezmek babından söylüyorum evet. ve aynı zamanda orucun da diğer ibadetleri de kendisinde barındırması Hı -hı. oruç tek başına bir ibadet değil Diğer ibadetleri de çağrıştırması ve getirmesi hasebiyle, bir nevi diğer ibadetleri de toplaması hasebiyle bize farklı bir huzur açıyor. Farklı bir iklim, farklı bir dünyaya adeta giriyor. Evet. Öncesinde yapılan hazırlıklar, ailevi anlamda söylüyorum. Evet. Çocuklarla, eşlerle beraber evet. ve Ramazan'ın girmesiyle hakikaten farklı bir huzura kavuşuyoruz. Bizim için olmazsa olmaz diyebileceğimiz belki de çocuklarımıza dair Ramazan'da oluşturmamız gereken iklim ve huzur hacir hanım Hı. ve eşlerimizle beraber aynı şekilde. Hani şimdi evdeyiz, neler yapıyoruz? Şöyle bir ibadet nevinden hayatımıza getirdiği kazançlar şekliyle bakalım eş yani erkek olarak olsun kadın olarak olsun çocuklarıyla beraber mukabele geleneğimiz var. Evet. Belki çocuğunu da bu mukabelenin içerisine dahil ederek. Hı hı. Ve hani zaten oruç bağlamında da biraz konuşmak gerekirse mükellef olduğu zaman ile mükellef olmadan önceki zaman içerisinde çocuğu farklı bir kategoride değerlendirelim. Mükellef olduktan sonraki çocuk zaten artık mükellefiyetinin, sorumluluklarının bilincinde olmalı ki onları yerine getirebilmeli. Mükellef olmadan önce de Allah Resulü'nün hayatında baktığımızda çocuklara dair oruç olsun Namazı olsun, bir takım ibadetlere alıştırma süreci var. Hı hı. İşte burası bizim için çok önemli. Evet. Belki küçük çocuklarımız tabii bunu değerlendirirken çocuğun yaşı çok önemli elbette. Hı hı. Çocuğun sağlığı çok önemli oruç bağlamında. Her aile kendi çocuğunu en iyi bilendir. Yetişme şekillerini ve fiziki yapısını en iyi bilendir. Onun yaşına uygun olarak küçük küçük adımlarla. Mesela Abdullah İbni Abbas, Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu. Çocuklara namaz ibadetini öğretme bağlamında tek bir secdelik ibadet dahi olsa, namaz dahi olsa kılınmasını tavsiye eder, kıldırılmasını tavsiye eder. Sorarlar kendisine tek secdelik namaz mı olur diye, bu bir alıştırmadır der. Yani bunu tedricen, daha sonraki süreçlerde yapabileceği ibadetler bağlamında da, onu hazırlamak ve yavaş yavaş kademe kademe hani eğitimde de vardır ya kolaydan zora evet. doğru kademe kademe onu ilerletmek gerekir. Ve oruç bağlamında bakıyoruz. Peki kaç yaşında mesela çocuklarımıza oruç tutturmamız gerekiyor? Evet. Allah Resulü'nün hayatında çocuğun fizyolojik yapısına da bağlı olarak en küçük yaşlardan itibaren onu alıştırma süreciyle beraber ibadetin içerisinde hissettirme e, şuuru Hı. var, bilinci var. Evet. Yani bu bir çocuk dursun bir kenarda, şu yaşa geldikten sonra ona şunları öğretmeliyim değil. O çocuğun yapısına uygun olarak küçük yaşlardan itibaren o sürecin içerisine alıştırmak. Hı. Hani mesela şöyle düşünelim, namaz kılan, Peygamber Efendimizin pek çok hadis-i şerifinde çocuk saflarından bahseder. Anneler çocuklarıyla beraber namaza giderler. Peki bu çocuklar anneleriyle beraber bulunurken herkesin namaz kıldığını gördüğünde doğal olarak çocuk da küçük yaşlardan itibaren namaz kılmaya başlar. Oruca dair de yine aynı şekilde Hacer Hanım hadis-i şerifte e, nakledilen yani sahabe e, hanımdan gelen bir rivayettir. Der ki biz çocuklarımıza Allah Resulü döneminde oruç tutturma tutmayı tavsiye ederdik. Oruç tuttukları zaman da çocuklar hani ola ki orucun Tabii açlığın getirdiği bir sıkıntı var ona tahammül etmek. Büyükler noktasında bile bazen e, farklı zor problemler dediğiniz gibi zor olabiliyorken çocuğun haliyle hayatında yeni yeni karşılaştığı bir ibadet şekliyle beraber tutmak istemediklerinde yahut da hani ona dayanıksızlık gösterdiklerinde diyelim daha doğrusu burada kesinlikle zorlama gibi anlaşılmasın çünkü hiçbir zaman öyle bir şey ifade edilmez. Biz onlara yünden ya da bezden oyuncaklar yap. Yapardık. ve onlarla onu iftara kadar oyalardık diyor. Hı hı. Bu çok önemli. üzerinde belki defalarca konuşulması gereken bir husus. Hı hı. Anne çocuğuna zaman ayırıyor. Hı hı. Anne çocuğuyla birlikte, evet. anne çocuğunun ihtiyacını, ibadet ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Ve hani git öbür tarafta kendine bir takım meşguliyetler bul değil, al telefonu eline hadi biraz da telefonla oyalan da değil. Ona doğal karşılıklı iletişime geçerek kendisiyle beraber zaman harcayacağı bir dilim oluşturuyor çocuğuna. Hani ona emek harcıyor Hacer Hanım, ona değer veriyor ki o çocuğun o ibadete alışma süreci çok önemlidir. Çocuklar hani küçük yaşlarda biraz hazcıdırlar. Yani ihtiyaçları hemen karşılansın hı hı. isterler. Su ister, iki, hemen karşılansın o, ister. Su ister. Yemek ister. Özellikle de yemeğe karşı dirensizlik hı hı. noktasında çocuğa küçük yaşlardan itibaren oruca alıştırmaya çalışmak onun o dayanıksızlığını aslında kuvvet veriyor. Ona cesaret veriyor. Ona güven veriyor. Yani evet yavrum, oğlum veya kızım. Sen yapabilirsin. Sen diyerek cesaret verdiğimizde. Allah'ın izniyle az kaldı ve aynen sahabe hanımların yaptığı gibi ilgi gösterdiğimizde belki de evin içerisinde enerjisini çok da fazla tüketmeyecek şeylerle meşgul edip onun sevdiği pastalar, onun sevdiği yiyeceklerle ona i̇şte bir takım hazırladım. hazırlık yaptığında ve onu da onun içerisine dahil ettiğimizde hı hı. zamanını harcaması ve zamanını ıı, disipline etmesi noktasında da aslında ona da o ibadeti onun zımnında öğretmiş oluyor. Hı. Sabrı öğreniyor çocuk. Bu çok önemli bir şey. Hani hadisi i şerifte Allah Resulü buyuruyor ya. Oruç sabrın yarısıdır. Hı. Çok kısa hani ama derin anlamlar ihtiva eden büyük bir söz bu Allah Resulünün. Sabır nedir? Sabır o sabrın yarısı yani kişiye bir güç, kuvvet ve zorluklar karşısında bir direnç sağlıyor Hı. sabır. Hı. Yani demek ki o orucuyla beraber kişi artık normal sürecinde de zorluklara karşı, hayatında yaşadığı bir takım problem ve sıkıntılara karşı da direnç sağlıyor. Yapılan araştırmalar, dünya hayatının getirdiği bela ve musibetlerin karşısında oruç tutanların daha metanetle karşıladıklarını, çünkü öncesinde bir deneyim mi var, bir sabır alışkanlığı var. Düşünsenize, yemek önümüzde, ve biz o yemeğe dokunamıyoruz. Hani haram o anlık bizim için yasak yani. Ve bu aynı zamanda kişinin haramlara karşı direncini de arttırıyor, bağımlılığı meydana getirecek Allah muhafaza. Bazı davranışlara karşı da direncini İrade arttırıyor. Eğitimi, değil mi İrade hocam? eğitimi kesinlikle. Ve biz bunu küçük yaşlardan itibaren veriyoruz. İnsanın doğası çok karmaşık bir yapıda. Yani iyiliğe, kötülüğe ve sürekli hep farklı şeyleri arzu etmeye meyyal, girift bir yapıda insanın doğası. Küçük yaşlardan itibaren bu eğitimle beraber bu ibadet hayatını öğretme ve onu yaşatma ile beraber o doğasına bir sükunet, bir e, huzur getiriyoruz aslında. Evet. Orucun anlamı hani siyam dediğimiz, sam dediğimiz kelimenin Arapça karşılıklarından bir tanesi de çok ilginç bir ifade susmaktır. Yani biz sadece midemizi susturmuyoruz değil mi? Bu çocuk için de aynı şekilde geçerli. Ve çocuğun hem sadece midesiyle beraber değil diğer azahlarının da susması ve bir başka anlamı da atın durduğu yerdir. Ne kadar ilginç. Çıkrığın durması anlamına gelir. Yani bir durgunluk, bir sükunet, bir huzur hali getiriyor. Hı. Ve çocuğa da bunu sağlıyor aslında. Hı. Çocuk orucun ne için tuttuğunu bilmeli ama. Burası önemli. Yani bizler ibadeti öğretirken çocuklarımıza, çocuk üzerine konuşuyoruz. Çünkü ailemizin önemli bir yapı birimi, bir varlığı diye konuşuyoruz. Çocuk kendisi için orucun ne anlama geldiğini güzel ifadelerle, yanlış olmayacak şekilde çocuğun kapasitesine, zihni dünyasına uygun hoş ifadelerle Cenab-ı Hakk'ın kendisini sevdiğini ve bizleri sevdiğini, bunu bizim için bir külfet ve zorluk olsun diyerekten değil, aynı zamanda geçmiş ümmetlere de bir insan nesli olarak terbiye aracı olarak var ettiğini ve bunun bir ibadet olarak da Allah'ın çok büyük mükafatlar verdiğini düşündüğü ve anlattığımız zaman, düşündürttüğümüz zaman çocuğa, çocuk doğal olarak onu kabul edecektir. Yani burada şu da önemli değil mi hocam? Bizim davranışlarımız da tabii kesinlikle, değil mi? Oradaki kesinlikle, kesinlikle. Oradaki iletişimimiz, ses tonumuz, işte hani ben oruçluyum diye agresif ifadelerimiz. Kesinlikle, tabii tabii tabii. Yani o çok önemli bir hususa temas ettiniz Hacer Hanım, teşekkür ediyorum. Kişilerin oruçluyum zaten canım burnumda. Hı. Ya da bu şekilde bir ifadeyle daha ağır ve sert bir ses tonuyla belki de çocuklarını kendilerinden uzaklaştırmaları yahut da çevresine kan kusturmaları iş hayatında olsun dışarıdaki herhangi bir evet. insanla iletişimi noktasında olsun orucun ulaşılması gereken hedefinden uzak bir davranışı sergiliyor anlamına gelir. Evet. Allah muhafaza. Hadis-i şeriflerde kişinin bir sataşma durumunda ola ki Allah muhafaza e, oruçluyken böyle bir durum cereyan ederse öfkesine hakim olup iki defa ben oruçluyum desin diyor. Aynen o kelime anlamı itibariyle kendini tutması ve susması gibi bir terbiyeyi gerektiriyor. Çocuk annesinden azarlandığında oruçla beraber ya da babasından azarlandığı zaman onun dünyasında ileride tutması gereken yaşa geldiğinde orucu sevmesi mümkün olabilir mi? Yani çok da iyi bir şey çok değilmiş doğru, doğru, bak annemi değil mi? agresifleştirdi, babamı daha sinirli hale getirdi. Benim kalbimi kırıyorlar. Çok gergin bir ortam var. Yani tabii çocuğun değil mi oruçla muhabbeti e, soyucaktır. Tabii. Diğer ibadetler noktasında da öyle. Namaz kılarken yanına geldiği zaman itiliyorsa eğer annesi. Hı ya da kızıyorsa niye başörtümü açtın, niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın ya da babası ona farklı üzücü cümleler söylüyorsa evet. o zaman o çocuğu ileride kazanmamız çok da zor olabilir evet. Hacer Hanım. Evet hocam şimdi camilerimiz kapalı. Tabii evde ailecek Ramazan'ı yaşayacağız. Burada hani mesela teravihler bunu evimize taşıyabilir miyiz? Evet kesinlikle. İşte o iftar tamam geniş davetlerimiz yok ama bizim o iftar dokunuşlarımız. Son 5 dakikaya da giriyoruz. Biraz evet. buna değinip ardından da evet. Acaba oruçla ilgili yanlışlarımız var mı çocuklara dair? Onları da ekleyip böyle toparlayalım istiyoruz. Tamam. E, teravihler ailece kılındığı zaman tabii şimdi camilerimizi özlüyoruz ama kendi evimizde bir mescit, bir nevi oluşturmuş oluyoruz. Evet. E, Yunus suresi Yunus suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve buyu teküm kıble. Hı. Yani evlerinizi kıble, namazgah edinin. Tabi bu ayetin tefsirinde kıble ifadesinin farklı yorumları da var, farklı anlamları da var ama ben bir anlamı üzerine söyleyeceğim. Yani evlerinizi bir nevi namazgah ve namaz mahalli haline getirmek, şimdi ulaşamadığımız, gidemediğimiz camilerin o huzur iklimini evimize taşımak, teravih çocuklarımızla beraber kılmak yahut da sizin de dediğiniz gibi iftar saatlerinde hep beraber oturuyoruz. Hı çocukla aynı sofrada ailece belki de o değişen aile hayatının getirdiği birbirimizi görememeler, sürekli iş hayatında olma, hafta sonları çocuklar için belki kursta ya da okulda olma hengamesinden kurtulup aynı sofrada oturuyoruz. Yapılan araştırmalara göre evli çiftler üzerine uzun süreli evliliklerdeki sebepler ve nedenler yani o huzur, o mutluluk sebepleri araştırılırken Sofa birliği diyor. Evet. Yani aynı saatte iftar etmek, aynı saatte sahura kalkmak, çocuğun ailesiyle beraber aynı zaman diliminde bir huzur ve muhabbet ortamı oluşturması çok önemli. Beraber dua etmek, etmek, ellerimiz tabi, tabi kesinlikle açmak. Kesinlikle küçük yavruya hadi oğlum ya da hadi kızım kendi ifadeleriyle ne Hı -hı. söylüyorsa, ne, ne tarz bir cümle kuruyorsa o şekilde kısa ifadelerle bile olsa bir dua almak ve onu takdir etmek o anlamda onun hayatında ben belki de unutulmayacak anlar meydana getirecektir. Biz hep eski çocukluğumuza dair Ramazanları hatırlarken ailelerden şunu özellikle istirham ediyoruz. Kendi çocuklarımıza öyle bir Ramazan yaşatalım ki o çocukların da hatıralarında bugünler büyük yer etsinler. Sadece bizim geçmişlerimize dair özlemimizle kalmasın Ramazanlar. Onların da aktarabileceği, anlatabileceği güzel hikayeleri, evet, hatıraları olsun evet. inşallah. Sahur vakti mesela Hı -hı. çocuğu kaldırmak yaşı, Hı -hı. ileriki yaşlarda bazı annelerden duyuyoruz kaldırmaya yani uykusunu bölmeye Hı -hı. kıyamıyorum diyor. Halbuki o sahurun seher vaktindeki o Huzur saatleri Rabbimizin dualarımıza icabet edeceğine inandığımız öyle vaat ettiği o saatlerde o çocuklarla beraber olmak aileye farklı bir bereket, farklı bir huzur getirecektir. Evet Evet, Son olarak hocam. ifade ettiğiniz hı hı. o çocuklarımıza dair belki yaptığımız bir takım yanlışlarımıza dair bir iki cümle kuralım. Hacer Hanım bizim şöyle çocukların Orucu alıştırmak bağlamında söyledim. Mesela sabahtan öğleye kadar oruç tutturmak tabii gücün nispetinde. Öğleden de akşama kadar bir başka gün tutturduğumuzda ha sen bugün sabahtan öğleye kadar yarın öğleden akşama kadar tuttum bir orucun var şeklinde değil de iki yarım doğru olan neyse o şekilde öğretmek. Bir başka da yanlışımız şu olabiliyor. Bunu özellikle ifade edeyim. Tekne orucu dediğimiz hani çocuğun tuttuğu ilk orucu büyüklerine satması ya da büyüklerin onu ödül ile para ile ya da farklı bir maddi bir bedel ile ödül ile mükafatlandırması çocuğu ibadeti ibadetin karşılığında para almasıyla beraber ileride menfaatleştirmesi menfaatine bir düşkün. E, ya da e, ona Madde o anlamda beklemek, maddi değil karşılık mi? beklemek anlamında bir şeye sevk edeceği için ibadetleri para karşılığında yapmamak. Evet. Özellikle buraya vurgu yapmak istiyoruz. Evet. Maddi ödülden ziyade manevi ödüllerle çocuklarımızı e, kucaklayalım, sevmek, okşamak, öpmek anne baba tarafından onlar için zaten büyük bir ödüldür. Evet. Çok teşekkür, teşekkür ederiz kıymetli teşekkür hocam. Teşekkür ederiz çok, sağ, çok olun. sağ olun. Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum inşallah. Kıymetli izleyicilerimiz ailecek Ramazan'ı yaşamayı konuştuk. İnşallah huzurlu, mutlu, sağlıklı, afiyetli bir şekilde Rabbim Ramazan'ı ifade edebilmeyi ve mutlu bir şekilde ailecek bayram edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.